Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mia ile arkadaşlar video çekiyoruz.
Evet. Mia ile oynama videosu.
Ne yapayım biliyor musun?
Çağır çağır Mia diye çağır.
Mia! Mia! Buraya bak. Buraya bak arkadaşlar.
Aşağıdan tut ama anneciğim, aşağıdan tut ha. Heh, öyle oynatacaksın. Ama hayır koşma Ela, seni göre yakalayamıyorum ben. Olduğun yerde böyle aşağı yukarı top hoplat Mia'ya. Çok yukarı yapma, Mia'nın ulaşabileceği yerler olsun.
Anne Mia'ya ulaşıyor buraya kadar.
Ela biraz aşağı Mia görsün ama ha tamam.
Anne zıplıyor zıplıyor.
Heh. Ama öyle oynamaz ki Ela.
Oynar.
Evet. Kızım kedisiyle bir gün geçiriyor.
Ne yapıyorsun Bücür?
Oyun oynayacaklar kedisiyle.
Bücür.
<coughs>
Düt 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 düt. Düt düt düt.
Çağır Mia diye çağır.
Düt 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 düt. Mia. Düt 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 düt.
Aşağıdan aşağıdan tut.
E bu gelmiyor.
Mia gel. <coughs> Mia. Kapat kapıyı.
Çıkacak yoksa.
Evet.
Şu bak şeyi de kapatayım mı? Ben kapısını.
Tamam.
Ha?
Yok yok sen oynat.
Gel buraya cüce.
Ortaya getir. Mia. Mia. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz öksürüyorum ben.
Tut. <laughs> Ben de öksürüyorum arkadaşlar. Hastayım çünkü. Oh! Atlayışını gördün mü?
Biraz ileri git ama seni tam kadraj alamıyorum.
Anne atlayışını gördün mü?
Gördüm.
Cüce. Anam üstünde. Aa dişi de ısırıyor. Kız bırak. Hoppa. Ana.
Ama biraz ileri kapıya doğru git. Ela kapıya doğru git. Heh. <coughs> Mia kalk, yoruldun mu Mia?
Yılan.
Kalk. Abla seni çağırıyor. Çağır ablası.
Yılan. Yılan.
Ela azıcık ileri git ki Mia sana gelsin.
Mia. Gelmiyor ki anne. Anne. <laughs> Hayal ettirdim Mia'yı.
Uyandırdım. Ela aşağı tut. Aşağıya tut Ela. Mia'nın ulaşabileceği yerlere tut anneciğim. Ha, orada kalın orada.
Mia.
<coughs> Bak Ela.
Kız bu bana bakmıyor ki.
Yavaş yavaş kaldır. Mia.
Mia. Uy.
Ela bana döner misin? Heh, bak.
Anne bu hiç oynamıyor ki.
Tam oynuyor oynuyor oynuyor.
Anne orada oynuyor.
Ha. Azıcık aşağıdan tutsan oynayacak Ela Nurcuğum.
Oynamıyor ki gelmiyor.
Tam yakalayacağı zaman yukarı kaldır. Bırak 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 bırak, yakalayacak zaman.
Oh. <laughs> Anne gördü, gösterdin mi orayı?
Gösterdim. Sen Mia'nın dikkatini çekemiyorsun.
Yılan. E kaşınıyor hayvan, ben ne yapayım?
Kaşınacak kedi bu.
Aha, neyi aldı?
<coughs> Mia oyna kızım.
Lan kuyruğuna da.
Güzel.
Koşuştur Ela. Yuvarlak yap, o gelir. Yakala Mia. Yakala bebeğim, yakala yakala yakala. Yakala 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 yakala. Aferin. Bak baba tekme at. Aferin kızıma. Mia yakala. Yakala Mia. Zeynep iler, ileride ileriden ileriden kapının oraya git. Seni göremiyorum. Belinden beline çekiyorum sadece. Heh, hadi.
Huti huta. Huti huta huti huta huti huta. Huti geliyor geliyor geliyor. Da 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 da.
Tam olduğu yerde oynat, böyle yuvarlak yaptır. Ha, bayıldı. Aferin sana. <laughs> Mia ablam bayıldı Mia. Hadi tam top oynat bakayım.
Başım döndü.
Topa geç.
Ya.
Yapma öyle ama korkuyor, yapma öyle. Tek tek at ha. Mia al. Çok atma Ela. Tamam. Yeter iki üç tanesi. Mia al kızım. Ela. Tamam.
Yalnız ben toplarım anne.
Tamam ha. Şimdi ipi de göster.
Niye?
İpi de göster. Mia gel oyna. <clears throat> Gel kızım Mia. Gel.
Kucağıma alacağım diye korkuyorum.
Yo yo alma kucağına, alma. Sen küçük ama çok kucağa aldın, o yüzden kucak istemiyor. Yavaş yavaş. Saklandı arkadaşlar. Mia gel. Bak korkuyorsun. Sen bana versen onu bir.
E gelmiyor ki.
<coughs> Baba baba.
Gelmiyor bu cücük. <laughs>
Gel. Bücür gel.
Bücür mü?
Mia gel kızıma. Al annem gel. Al aşkım. Miyoş. Al kızım. Mia al. Pis, pis. Al. Al annem. Al, tamam Ela tamam. Ela tamam. Ela Nur lütfen. Mia al. Onu da alacak hep. Heh, gel kızım. Ela koltuğun altlarına dağıtma ya. Bak. <coughs> Mia. Mia al. Gel. Al kızım gel.
Kız ne yapıyorsun? Ah, heh. Kırmızı tamam.
Evet.
Hıncını çıkarttı.
Sevdi. Mia al. Al kızım gel. Gel al. Gel kızım gel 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 gel. Şişt, gel Mia. Mia al. Miyoş. Al kızım gel. Al. Al oyna gel.
Anne en son videonun en sonunda ben turuncuları toplayacağım, ondan sonra beyazları, tamam mı?
Gel. Tamam. Gel.
Kaç saniye.
Ama biraz beri, beri gel beri. Pek de bir keyfine düşkünsün zilli. Zilli kediş. <laughs> Gel gel gel.
Böyle ama. Aa!
Gel Mia. Al bakalım. Gel kızım. Al. Al. Mia. Buraya bak. Al. Al kızım. Yakala. Mia yakala.
Gitti.
Tamam. Çıkmıyor. Kızdı bize. Kızdı bize arkadaşlar Mia. Çok oynadı hımbıl.
Hımbıl bındır.
Hımbıl.
Bındık bındık. Bındılı bındık.
Evet arkadaşlar, Ela'nın toplarına bakın şimdi. Ela'ya bakın. Al Ela sen oyna, yakala. <laughs> Sen, Mia oynayamıyorsa sen oyna. Mia bak abla oynuyor. Bak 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 bak. Gel kızım. <coughs> Mia gel. Gel. Hadi oyna Mia. Oynamıyor Mia. Mia bize küstü arkadaşlar. Neyse.
Küsmedi.
Küstü bence Ela. Koltuğun altına çıkmıyor çünkü. Bana orada oynayacakmış. Mia dışarı gelir misin? <laughs> Bakın baba. İki eliyle nasıl tutuyor? Kurban olurum seni yaradana ya. Annem.
Ya gel çocuğum.
Gelir gelir yavaş yavaş gelir.
Abi önünü ne yapacaksın? Orada oynayacak yani. Gel buraya. Lan bu oraya gitti çıkmıyor.
Çıkar. Heh, bak.
Ay ne var şimdi? Bak. Arkadaşlar değil. Ana!
<laughs> Oynayacak oynayacak. Sen koştur bakayım gelir o. Gel Mia gel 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 gel. Bak oynayacak şimdi. <coughs> Mia gel.
Ay tutamadım be.
Göster göster göster. Oynayacak. Yavaş ama sen başın dönecek.
Çocuğum, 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 çocuğum.
Tamam, toplara dikkat çekti.
Anne bak sen oynat bir.
Efendim.
Ben oynayacağım.
Mia gel kızım.
Bak şimdi.
<coughs> Mia al kızım gel. Gel kızım gel gel. Ha poşet atalım yere dur. Mia al poşet.
Ama dur ben açayım. Ben ben açacağım.
Poşetlere bayılıyor arkadaşlar Mia. <coughs> Tamam bırak.
Gel hemen ben.
Takılma takılma girsin. Poşetle oynamayı çok seviyor. Gel kızım bak benim yanıma geliyor bak. Bak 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 oynayacak bak. Mia Mia Mia. Mia Mia gel. Takılma alma işte alma.
Aldım da ya.
Tamam ortaya koy ortaya koy ortaya koy. <laughs> Tipini seveyim ya senin tipini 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 tatlış tatlış.
Öldü. Öldü benim cücem.
Ölmez ölmez. Yerim onu ben.
Gir.
Al kızım. <coughs> Oo bak girdi. Girmedi.
Girmedi.
Ablası tamam bırak ablası korkutuyorsun ama anneciğim.
Girmedi.
Sen hep korkutuyorsun onu.
Tamam hadi sen topları topla bari, ne yapayım ben.
Anne sen bana böyle yukarı tut.
Hı. Hı, sen kedi mi oldun? Hadi bakayım. Al kediciğim. Heh. Al benim kedim. Minnak kedim minnak. Mia bak bak bak. O da oradan arı bakıyor arkadaşlar bak. Al kızım Mia gel. Abla seni oynatmıyor, kendi oynuyor. Bak görüyor musun nasıl bir ablam var senin ya. Nasıl bir üçkağıtçı ablam var senin. Al kızım. Tatlışım benim.
Wow.
Tatlış kediciğim. Tatlış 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 Mia. Al Mia. Al, al.
Wow. Wow.
Tamam bırak gel.
Wow.
Neyse bu küçük kedi oynasın. <laughs> Mia neredesin? Bak bak. Bak bak bak. Bakıyor çakır gözleriyle ya. Arkadaşlar çok tatlı. Çok bu çok çok. Canım bu benim canım canım. Annem. Mia. Mia. Ne oldu kızıma? Ay kaşındı. Mia. Şşt. Yakışıklım. Güzel bebeğim. Hadi hele hele. Allah'ım bu hep bir kedi olmuş. Dur sen. Kız pisi pisi senin adın ne olsun? Mıncır olsun. Mıncır. <laughs> Mıncır. Hani Mia neredeymiş? Al Mia yakala. Yakala Mia yakala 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 yakala. Al kızım al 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 al.
Alayım.
Hmm, hiç umursamıyor bile zilini. Zilli kız bu ya. Bak bak. Ela bacağını çıkartırsın. Mia al kızım. Al annem. Al annem al. Al. Zilli kız al al. Mia. Mia al. <coughs>
Basket oynayan kedi.
Ela hayır hayır aşağıdakiler kızar anneciğim.
Bir şey olmaz.
Hayır aşağı ses gider bebeğim.
Kaç tane sektireceğim bakalım.
Hadi videomuzu kapatalım mı? Aha Mia Mia Mia. Mia hadi videoyu kapat kızım gel.
Ana.
Allah Allah. <laughs> Ela aklını aldın kedine. Yapma anneciğim, korkutuyorsun ama öyle. <laughs> Yapma hadi gel. Videomuzu kapatalım gel.
Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ela.
Görüşürüz. Bay bay.